öğretmek berarti acar. Kalo dalan bahaza Türki, e, semua kata kerja punya imbuhan makmek. Bana Türkçe öğret. Acari aku bahasa Türki. Contoh ini kita tidak pakai imbuhan makmek. tidak pakai ini berarti seperti kita suruh minta sesuatu. Bana Türkçe öğret. Acari aku bahasa Türki çöntü ofdisini kitap ke imbuhan iyor. Yine berarti e, katakacayan e, kita sekaran lakukan ata umum niye. O bana Türkçe öğretiyor. Diye mengeceri aku bahaza Türkiye. Ben ona Endonezce öğretiyorum. Aku mengeceri diye bahaza Endonezya. Çöntü ofdisini katakaca punya imbuhan ini juga um. İni berarti, untuk kat, e, subyek aku, kata ganti aku, e, kita bisa bilang ona endonezya öğretiyorum. E, Tidak perlu menggunakan ini. Ona endonezya öğretiyorum. Atau ben ona endonezya öğretiyorum. Dua duanya sama. Di juga begitu. O bana Türkçe öğretiyor. Atau bana Türkçe öğretiyor. dua-duanya sama